Bayanlar baylar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Ben Aksak Baykuş. Bugünkü build'imiz Viking build'i. Bu build'e bu ismi vermemin sebebi bir balta, bir kalkan ve benzeri kıyafetler kullandığımız için. Hazırsanız hemen itemlerimize geçelim. İlk olarak bu build'i hazırlamak için bize bir tane axe lazım. Ben Heavy Great Axe'ı kullanmayı tercih ettim. Siz istediğiniz axe'ı, yani istediğiniz baltayı kullanabilirsiniz. İkinci olarak da benzediği için bu kalkanı kullandım. Kalkan tamamen opsiyoneldir. İster kullanın, ister kullanmayın. Ama derseniz ki ben tam olarak Viking'e benzeyeceğim, Vikingler gibi görünmek istiyorum. Tip olarak, kalkan olarak, silah olarak bu kalkanı size şiddetle öneriyorum. Hemen diğer itemlerimize de geçelim. Yine Clawmark Seal veya herhangi bir seal kullanabilirsiniz. Ben burada gördüğünüz headband'ı, yani gördüğünüz kafalığı kullandım. Ancak siz dediğim gibi istediğiniz kafalığı kullanabilir veya isterseniz kullanmayabilirsiniz. Yine armor seti de aynı şekilde Kaiden'lerden farmlayabilir veya da Raptor Armor'u kullanarak hem Claw talisman etkisi yaratabilirsiniz. Tabi bu tamamen tercih meselesi. Hangi kıyafeti giyeceğiniz size kalmış. Zırh setlerimizi de anlattığımıza göre gelelim talismanlarımıza. Shard of Alexander, Ritual Sword Talisman, Axe Talisman ve son olarak Dagger talismanı Critical Hit için kullanabilirsiniz. Veya ben staminamı yenileyeceğim derseniz Green Turtle talismanı da kullanabilirsiniz. Onun haricinde Bullgoat talismanı da poise kırmak için kullanabilirsiniz. Yani son talismanı biraz da kendi oynayış stilinize deliti, stilinize, işte öyle bir şey. Bu arada Ritual Sword talisman yerine, yani çünkü Ritual Sword talisman canınız fullken hasarınızı yüzde on arttırıyor. Ama şu an ekranda gördüğünüz Red Feather Branch Sword talismanı hasa, e, canınız yüzde yirminin altına düştüğü zaman hasarınızı yüzde yirmi arttırıyor. İsterseniz bunu kullanıp daha yüksek hasarlara çıkabilirsiniz. Ancak tek vuruşluk hakkınız olur. Bu tamamen yine tercih meselesidir. Yine çoğu zaman build'lerde kullandığımız Pickled Turtleneck'i de kullanıyoruz bu build'de. Çünkü bu bize stamina yenilenme hızı sağlayacak. Wonder fiziklere geçtiğimizde de Thorny Cracked Tear ve Stonebarb Cracked Tear kullanıyoruz. Burada isterseniz Green Brush Crystal Tear da kullanabilirsiniz. Bu sizi stamina'yı dolma hızınızı, yani stamina yenilenme hızınızı arttıracak. Burada da Green Spell Crystal Tear yine kullanabilirsiniz. Bu da sizin total staminanızı arttıracaktır. Hangisi sizin için uygunsa onu kullanmayı tercih edebilir veya deneyerek istediğinizi bulabilirsiniz. Büyülerimize geldiğimizde de klasik yine Golden Vow ve Wolf Chabriri kullanacağız. Wolf Chabriri kullanmak istemeyenler Flame Great Strength'de kullanabilirler. Bütün malzemelerimiz, her şeyimiz, zırhlarımız, o bu şu hazırsa yavaş yavaş boss fight'lara geçelim. Bu arada videolar hoşunuza giderse beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür eder ve iyi seyirler dilerim.
I am the Lord of all that is golden, and one day.
I know in my bones a tarnished cannot become a lord.
Grave tarnished thy strength.